1 Radiant 4 Rank serimizin Ranked versiyonuyla sizlerleyim. Hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir önceki videoda platları yapmıştık. Şimdi sıra burada. Bir sonrakilerde belki yücelikleri yaparız arkadaşlar. İstekleriniz bizim için önemli. Yorumlarda ve beğenilerde bunu belli edebilirsiniz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz mu? Bizim Astra bir tek AFK kalacak zaten. O mecbur zaman buy time yapacağız. Bence Cypher'ı dışlayalım tek başına B'de. Cypher early kamera atabilir misin B'ye? Biz A'da heavy başlayalım. Omen hiç flash tutma.
Flash bekletiyorum o zaman.
Eksiyiz. Bence buraya one way tut dayı sen.
Okey.
O one way'den orayı hold'a. Ben de A arkasına bir ok atayım direkt. Gitmedi. B var.
Burası var.
Belki yakalanırlar trap'e ya. Nice lan, çok iyisin.
Spike B'de düştü.
Spike bizde bu arada. Çok dardım var çıkana.
Geldim.
Deşe.
Flash'ım var. Default attım.
Raze 17.
Raise, market raise.
Biri götünde, biri götünde, götünde adam götünde.
Market var. Last market, market.
Market last. Yaşa yaşa, yanındayım. Nice lan, çok iyi takım lan.
Helal, çok iyisin.
Bu arada Omen bence Vandal çek. Biz full armor Vandal çekebiliyor gibiyiz sanki. Öyle gördüm paralardan, emin değilim. Bence biz utility almayalım. Full armor Vandal çekelim.
A var, kamera attı Cypher.
B yok henüz.
Mid de yok. Geldim A'ya. Forslamışlar.
One way yeniledim.
Ben low HP'yim.
İki tane elbow var. Birisi half.
Var B döndü
B var.
B var.
bence.
Onu boş verin. B'ye gelin gelin. Onu boş verin. Aa, Spike düştü.
Bir düşman kaldı. Spike ortada.
Sol 75. Vandal'ım var.
Nice lan. Bu arada şeyler, ekolar galiba, haberiniz olsun.
Aynen, force vardı adamlar.
Az önceki el force atmaları çok iyi oldu. Galiba eksiz diye attılar chat'ime o force ama bayağı işimize gelir yani.
A var, Fade burada reveal attı.
Mid yok henüz.
Dönüyorlar. Geldim ben yanına Cypher.
TP atacak sanırım.
Bir düşman kaldı.
Main smoke.
Ay, killini çaldım, helal et.
Ya da şeyin kutunun üstüne at.
Reveal'ım var. Atacağım reveal'ı. Belki wallbang atarız, gel. Attım.
Smoke işe giriyorum o zaman.
Nice. Ben bu takımda imoları yeneceğimizi düşünüyorum. 5 tane imoyu.
Yani
Deneyelim mi bir gün?
Olabilir.
immolar kolay zaten ya. Bir elması buradan çıkmak zor.
Öyle bir içerik gelir mi peki?
Tamam, imo 1'ler ama bak imo 1'leri alacağım chatim. İmo 3'ler değil.
B var.
Mid var.
Kör attı, pushluyor.
Smoke attım B main'e.
Ne yapıyor oğlum bu? Bunlar tilt olmuş ha, ben size söyleyeyim.
Dashledi.
Ya da iyi, hızlı bir split atmak istediler herhalde.
120 sayfa. Öldü 120 olan.
80 vurdum amına.
Biri site.
Ultim var. Bekle birlikte oynayalım.
Biri site.
O da yakın.
Nice.
Icon olabilir.
80 vurdum. Vuran var mı?
Şu ultisi var aslında, dönebilir biliyor musun?
De var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Main'de.
Main'de 40.
Bir can. Aa.
Aaaa!
Nice.
<laughs>
Allah'ım ya.
Atayım.
Oğlum rakip çok çerez oynuyor ya bu arada.
Çok iyiydi ya. Eline sağlık.
Nice nice, eline sağlık.
B'ye kamera attı early.
B arkası, B arkası koşuyor.
Koşuyor B.
Reveal atacağım tepeye bu arada, haberin olsun. Wallbang atarız.
Smoke attım.
Hazır ol. Attım.
Girişe çekme attım.
Oğlum ne reveal attım lan.
Girdi, smoke içi öldü.
Midde o da.
Mid mid mid.
Çetin drone'u bak çıkardık.
Mid de last.
Ayığız olaya.
Kör ediyorum onu. Kör kör kör.
34. Nice.
BRH var sanki.
Bir de reveal atacağım.
Smoke attım oraya.
Hazır olun vurmaya.
B var.
Gel yanıma Omen. Tamam, birini ayıkladık, hayırlı olsun. Çıkardım drone'u. İşaretleyeceğim birine, hazır ol şutlamaya.
Var hala midde. Okey. Smoke çıktı geldi.
Mid'i gözledi.
Pazara smoke attım.
Şu an A'ya, mid'e çıkıyor biri. Sana geliyorlar.
Son 30 saniye.
Bana geliyorlar.
50 Cypher.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah lan. Hop, Game Power ekipmanları arıyorsanız ve indirim de isterseniz İnce Hesap sponsoruyla Game Power ürünlerinde CombatRy kodunu kullanarak %10 indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten bütün ürünlere ulaşabilirsiniz. Beyler A arkasını alalım. Ne yapalım biliyor musunuz? A'yı alalım bence. B'de yine Cypher kalsın. Mid'de marketlere bir kişi kalsın. Ben Omen'la birlikte A'yı alayım. Gekko sen de gel hatta. Şuradan flash çıkar. Omen sen de bambayı atar mısın şuraya? O A'yı hiçbir şekilde vermeyelim.
Okey.
Ben sağdan ben soldan kapatırız orayı. Zaten Gekko havaya direkt flash atınca mecbur adamlar ya kıracak ya yiyecek.
Naz 2.
Attım sana da.
Oyun B kayın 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 kayın. Omen burada bir tek.
Smoke attı A'ya.
Kabusa gömülün.
B ulti geldi.
Oğlum adam buraya flash attı ve gelmedi ha chatim.
120 Fade.
İkisi de orada mı? Okum var. Fightlamayın isterseniz.
Market geldi.
Fade 2 side 2 side.
Bir düşman kaldı.
Önünde.
Bir can o, bir can.
Nice.
Nice.
Bence de gelin go B direkt. Fast.
Bence Cypher'ı B'de tek bırakırlar.
Ben kıracağım onun trap'ini shock dart'la.
Sola çok aynen.
Sova okuyla kırarız
Çok dart abi.
Bak şey yapabiliriz bu
gibi.
Çok dartla kırarsan.
arada. Omen bize kontağa flash tutarsa tatlı olur. Buraya bir tane Astra Star atsın son saniye.
Okey ben.
Omen sen hiç uğraşma.
Ben bir kamera attım. Geçen var mı bakacağım oraya.
Stun mı atayım?
Smoke atarsın oraya bir tane.
Flash tutuyorum elimden.
Kırdım trap'ini. Backside'da.
Sağlı flash attım.
Smoke'tan yedim.
Smoke içi biri. Smoke içi Cypher galiba. Smoke içi, smoke içi öldü.
İlk smoke yeniledim.
Nice. Cypher bu fight'ı.
Düşman kaldı.
Ooo, nice shot.
Arkana bakıyorum.
Bayağı iyi vurdu ha chatim. Çat çat çat. Nice. Herhalde atmaz diye düşünüyorum trap. Şey Eko'da. Ben bir drone açayım. Sen bize yine bir early info çekersen çok iyi olur.
Sağlı flash'ım var.
Bütün kalaba hepsi burada.
Kuruyorlar mı?
Ne?
Tekrar tekrar.
Tek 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 tek.
Dön dön dön, hızlı dön, hızlı dön. Dön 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 dön.
Elbow checkleyeceğim.
Bu arada hızlı tek atarlar, gelmiş olabilirler City'ye, dikkat edin.
Smoke yenileyeceğim CT'ye.
Kameraya bakıyorum şuraya. Tamam, oraya bakıyorum kamerayla. Yakın.
CT geldi bir tane.
Bir düşman kaldı.
O da burada burada.
Burada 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 burada.
Sağa yakın olabilir.
Nice. Ne yapalım biliyor musunuz? Gidelim direkt A'ya. Gekko dayı sen bize şöyle bir güzelinden flash attın sola. Beyler herkes soldan öküz gibi koşuyor, tamam mı?
Tamam, buraya cage atıyorum o halde.
Ben de oraya reveal atacağım.
One way atacağım ben de.
Full full sol koş.
Fade side'da.
Boş ver onu, boş ver. Yürü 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 yürü.
Flashladım.
Biri sıkıştı.
Elbow raise elbow.
Elbow'da sıkıştı reis.
Giremedim ben.
Elbow vurabiliriz. Elbow sıkıştı. Solda sıkıştı.
CT'ye smoke var mı onun?
Bir canım var.
CT'ye smoke.
Var.
Yürü yürü, Reis'i vurmaya yürü. Nice lan.
Nice smoke.
Aa, CT ya.
Okum geliyor. 5 saniye yaşayın. Ok atacağım havaya.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan bu? Sevletmeyelim ya ona. Nice.
Early kamera attı bu arada, yakın.
Flash attım sağlı.
Kırdım bütün traplerini. İşaretleyemedim. Backside'a flash, ulti şey atıyorum.
Şey üstünde B.
Trap'i kırdım.
Flashladım.
Öleceğim ben.
Smoke'tan 80 vurdum. İki kişi orada.
Oha bir yerden.
Raze de çıktı smoke'tan, aşağıda o da.
Backside Cypher. Cypher one. Bir market.
Ayakta kalan son oyuncu.
CT bir de backside.
Market var mıydı?
Marketten geliyordu.
CT'ye döndü diye duydum.
Market dön.
Bir düşman kaldı.
Spike bende.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Oy.
Yo.
Helal.
Nice shot.
İki gördüm kamerayla sadece. Elbow'u görmedim.
Flashladım. Atmadım.
Drone gönderiliyor.
Kalabalık bu arada burası.
Bir tane elbow var.
Elbow vurmalıyız bu arada. Öldü Elbow.
Spike A'da düştü.
Back City'de, City'de.
Ok kesiyor.
Çekilin yolumdan. Dikkat dikkat.
Allah. Oo, oy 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 oy.
NT.
NT beyler, NT. Bence ne yapalım biliyor musunuz? B'yi fakeleyelim, A'ya iki kişi kontak oynayın. Ben kırayım bunun traplerini. Drone açayım. Hatta Gekko ultisi atalım biz. Gekko ile birlikte B'ye oynayalım. Üçünüz A arkasında kalın. Fade'in skill'lerini dodge'layın. Biz Gekko ultisiyle B'ye girerken siz de A'ya gelin o arada. Bekle Gekko, bekle. Operatör burada olabilir, bekle.
Göstermedik. Mid pushladı. Yo, yanlış oldu.
Bekliyor burada.
Vursa iyi olurdu ya.
Bence oynayın beyler. Lan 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 lan. Lan siz göründünüz mü orada?
Bekle. Ha.
Adam pushladı, vuramadı.
Hızlanın hızlanın. Okey, hızlanın hızlanın.
Adam pushladı pushladı.
NT.
Backside, backside, bak işaretimde.
Çıktı smoke, çıktı smoke.
GG, elinize sağlık beyler.
Nice.
GG.
O immo varmış karşıda.
İmmo tokatlıyoruz söyleyeyim.
Vay, immo tokat diyor bu ekip.
Tokatladık kim onları ya?
Bak, alıyorum karşımıza immoları.
Nasıl 5v5 mi olacak bir anda?
Evet.
Şu an mı?
İşiniz varsa almayacağım.
Yo yo, işimiz yok, ben oynarım bu arada.
Ya bir iş yok, oynarız.
Bizi
<laughs>